Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Minecraft oynuyoruz. Ee, başlıktan da tahmin etmişsinizdir belki. Ee, bugün sizlerle elmas makinasını yapmayı oynayacağız ve bu Minecraft projelerine ait. Ee, bu makinayı size öğreteceğim bu bölümde. Gördüğünüz gibi. Ee, evet arkadaşlar, bu arada e, bu Minecraft projelerine ait söylemiştim galiba. Bunu ben bulmadım. YouTube'daki bir kanaldan gördüm. Ama takipçisi azdı. Benim takipçim biraz daha fazla ondan. O elli mi ne? Ben de o kanal paylaştı. Sizin de faydalanmanız için yüzde doksan iki çoğunuz takip etmiyorsunuz bunu. Ben de sizin de faydalanmanız için size göstereceğim bunu. Ha, bu arada yorumlara da yazın yeni kostüm nasıl olmuş. Bu arada kostüm bana ait değil. Kendiminkini yapmıştım ama saçma oldu. Arkadaşlar bu arada yorumlarda benim için bir tane kostüm yapabilecek biri var mı? Ee, karşılığında yani kanalının reklamını yapabilirim kanal açarsa. Kanalda onun kanalının reklamını yaparım. Bana yeter ki bir tane böyle güzel bir tane, tabii ki ay yıldızlı yani Türk kostümü yap yapsın.
Kral.
Kral pek önemli değil. Türk olsun yeter.
Başında taç da olabilir aslında.
Yok, taç istemiyorum. Neyse o zaman biz videomuza geçelim. Evet, ilk olarak malzemelerimiz elmas bloğu, redstone karşılaştırıcı, redstone yenileyici, redstone, sandık, dağıtıcı, huni ve toprak. Toprak ne için diyeceksiniz, ben kırdığımda yerine koyuyorum. Ya başka bir amacı yok. Toprağı siz eğer dikkat edeceksiniz almayın. Ben envanterimde bulunduruyorum, ne olur ne olmaz diye. Çünkü Super Online için internet kullanılamıyor diyor ama pek önemli değil. İlk olarak büyük sandığımızı buraya koyuyoruz. Bunu ben istemeden koydum. bir, iki, üç böyle yaptıktan sonra isterseniz ikili de yapabilirsiniz ama bence birli yapın. Birli daha güzel bence. Çünkü ikili yapmak daha uzun.
Elmas falan.
Elması nereden yetiştireceksiniz? Öyle koyulmaz. Bloklar gelmiş mi? Bloklar gelmiş. Ee, internet çekmiyor bu arada. Ee, şu an burada olduğumuz için Boran gelemezsin. Çünkü internet çekmiyor. Artık e, akşam bir tane daha video gelecek. Onda Boran gelir. Şu, ben de şu interneti tam kapatayım, olmuyor. Tamam, şöyle yaptık. Şuraya dağıtıcımızı ekledik. Şuraya da ekliyoruz. Ondan sonra tabii ki şunları iki saniye ben bir kırayım. Daha çünkü bir şey yapmadık.
Ben de kendi şehrime yapıyorum bu arada.
Ee, şunun arkasını böyle kapatıyoruz dört taneyle.
Ee, ancak arkadaşlar şu sandığın üstüne koymayacaksınız. Çünkü üstüne koyarsanız sandık açılmıyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve sonra bakın tam buraya geliyoruz ve zıplayarak redstone karşılaştırıcıyı koyduktan sonra önüne de redstone yineleyiciyi koyuyorsunuz. Ve sistemimiz neredeyse hazır oluyor. Ondan sonra yapacaklarınız çok basit. Bunu böyle koyduktan sonra şuradan getirip şöyle getirdikten sonra böyle bu da getiriyorsunuz ve direkt böyle yapacaksınız. Ha. Tam bunu yapmanız mecburi, yoksa çalışmayacaktır. Ondan sonra huni, huniye geçiyoruz. Eğilerek bunun üstüne koyuyoruz huniyi. Ardından huninin üstüne de iki sandık koyuyoruz. İki sandık değil de tek sandık koysanız da olur. Ama e, çok elmas koyarsanız kolay kolay bitmez arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten işe yarıyor. Ben de yapıyorum.
E, ben yapmıştım. Bakın şu an Boran da benden kopya çıkıyor. E, ve sisteminiz hazır oluyor. Elmas taşı e, yani çok önemli bir şey değil. iki saniye. Şunların üstlerine ben
Ya onlar da elmas taşını ne peki?
elmas taşları bakın şöyle şimdi huniye geçiyor. Huni'den de e, şu dağıtıcıya girişecek. Şunu da aynı şekilde koyalım. Bir altmış dört tane. Hatta bir, bir sürü koyalım. Çünkü zaten artık gerekmiyor yani. Sistem bitti. Şunu kırayım ben. Huni'ye koyuyoruz sonradan. Şuna üç tane, hatta dört tane, çünkü ona bir tane iki tane koyduk. Şuna da o bir tane bitmiş bu arada. Şöyle koyduktan sonra biz de kendimiz kapatma, kapatmak için alalım. Onlar da olsun. En son biz içine bir tane item koyacağız ve çalışacak. Şimdi ben bunu kapatayım. Etrafını. Bu arada arkadaşlar sadece elmas için değil bu. Tahmin ettiğiniz gibi. E, demir, gümüş.
Ama sen oraya dağıtıcı mı koydun?
Gümüş diyorum. Evet. Gümüş, demir, e, gümüş ne ya? Ağzıma takıldı. Demir, altın, e, zümrüt ve öbür madenlerde de tabii ki çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hepsinde çalışır. Hatta isterseniz denemek için ben bir tane yapayım. Şimdi ilk bunu deneyelim ama. Şimdi bakın yüzde doksan ihtimal bu tamamlanmıştır. Bakalım. Evet, bu tamamlanmış. Bu tamamlanmış mı? Bu tamamlanmak üzere. O zaman bu tamamlanan... Oo, daha çok var bunda. Arkadaşlar biz bunu hiç beklemeden direkt içine mi koysak ya? Neyse o zamana kadar ben de bari malzemeleri alayım. Tekrar görmüş olursunuz. İlk olarak buraya redstone yazıyoruz. Envanterimde zaten var bir tanesi ama ben yine alıyorum. Şuraya koyalım. Bir de redstone alıyoruz. Burada işimiz tamamen bitti. Sonra zümrüt deyip zümrüt blok alıyoruz. İçine de zümrüt koyarız. Ben bu zümrütleri buraya koyayım. Ve yine alalım buradan.
Yine koyayım. Tamam. Zümrüt yapmak istiyorum bu arada, niye bilmiyorum. Ee, bir de sandık. San diyelim. Sandık aldık. Huni. Bu arada arkadaşlar bombardıman uçağı yapmayı buldum.
Sonra şunun elmas fabrikasının arkasını tekrar gösterir misin? Bakacağım da.
Arkası şöyle.
Tamam.
Videodan izlersin Buran.
Aa, o da doğru. Ama gerçekten güzel oluyor şu an.
Ve olmuş mu bakalım, hepsi gelmiş. Evet tamam, hepsi gelmiş. Ve şimdi bir tane elmas alalım. Yani altmış dört tane de olur. Arkadaşlar ben ölümsüzlük totemi koyuyorum. Ölümsüzlük totemi bence daha mantıklı. Şunu şöyle koyduğumuzda gördüğünüz gibi blokları atmaya başladı. Sabah yapalım.
Ne güzel hızlı atıyor.
Yani hızlı atıyor zaten.
Minecraft parodilerinin kendinden
Sabah oldu. Tamam yeter artık. Şunu alalım şuradan. Ya bu burada çalışsın.
bitecek ama diğerini de koyalım.
Tamam bitsin, sorun değil. Şimdi biz zümrüte geçelim. Biz zümrütümüzü yapalım. Videonun bitmesine de zaten daha ortalama üç dakika falan var. Çabucak zümrütü yapalım. Dağıtıcı almayı unutmuşum.
Bırakıcı aldım ben yalnız.
Dağıt.
Ana menü.
Şimdi şuraya koyuyoruz. Ha, yanlış koydum ha. Şöyle koyacağız. <laughs> Evet şöyle. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz rapçi hangisi yazın yorumlara.
Anket yapabilirsek.
Anket yaparım ben belki. Bu arada videoyu beğendiniz mi? Beğenmişsinizdir bence ya. Siz kralsınız.
İşimize yarıyor yani.
Bu arada yetmiş iki abone olduk. Hepinize yetmiş üç.
yetmiş üç.
Hepinize teşekkür ediyorum. yüz aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Bunun arkasını kapatmayacağım bu arada. Ee, bunda sistemi yapıp bırakacağım. Şimdi şuraya geliyoruz dediğim gibi. Ve zıplayarak koyuyoruz. Ve önüne bunu koyduktan sonra böyle. Sonra buradan geçirip böyle yapıyoruz. Ardından da aynısını aynı sayılır. Şuraya yapıyoruz. Yanlış sırayla koydum.
Redstone bir de neydi?
Ve böyle yaptık. Ardından hunilere geliyoruz. Huni ve sandık. Aynı işlemde huniye girdim istemeden. Buraya. Ve çalışmaya hazır sistemimiz. Sandık niye açılmıyor? Ha, açıldı, tamam. Şuraya zümrütleri dolduralım. Bakın gitmeye başladı. Şuna da aynı şekilde dolduralım.
Herhalde o elmas makinesinde bitti. Oha, bitmemiş lan hala. Arkadaşlar bakın hala atıyor bu.
Sana şu, şu yaptığın şeyin arkasını göster. Ben de yapacağım.
Ah, üf, tamam ben sana videodan izlersin ya. Ee, şimdi şöyle buna da bir tane elmas bloğu kalmış elimizde. Onu koydum. Ve gördüğünüz gibi bu da atmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ben fakirim. Fakir, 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 fakirim.
Artık zengin oldum.
Aynen artık zenginim. Şu aldığımızda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde.
Benim de şehrim çok güzel.
Evet arkadaşlar, bir, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Ee, bu, bu tarz videoların devamını istiyorsanız, bombardıman uçağını istiyorsanız bu videoya yirmi like gelsin.
Aynen az.
Yani yirmi like iyi bence. Yani
En son yeni kulaklığın videosunda otuz bir like geldi.
otuz bir like oldu. yirmi like gelsin eğer bombardıman uçağını istiyorsanız. yirmi like gelirse size bombardıman uçağı nasıl yapılır göstereceğim. Ee, bu arada tekrardan o arkadaşımıza özür diliyorum. Kendi şehrimi zaten yapmaya başladım artık. Kimseyle bir sorunumuz kalmadı. Ee, paralar, paralar. Kafama atsana lan biraz. Kafama at. Banyo yaparız arkadaşlar biz bunlarla.
Para banyosu.
Ee, ya bombardıman, yorumlarda yazın. Bombardıman uçağı mı gelsin yoksa e, zoom, e, el, elmastan duş mu? Siz söyleyin arkadaşlar.
Elmas duş.
Elmas duş oluyor.
Aa bekle, duş nasıl yapılır buldum.
Bitti zaten bu. Elmastan duş.
Bırakıcıya su koyacaksın.
Hayır öyle değil. Ya duş yapmayı biliyorum zaten. Elmastan diyorum ben. Elmas şelalesi yani elmas duşu nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız veya bombardıman uçağı, bu videoya tam tamına yirmi like arkadaşlar.
yirmi.
Hangisini istediğinizde de hangisini iste...
Nükleer bombardımanın yanında da nükleer bomba yapılacak.
Hayır öyle bir şey olmayacak.
Niye?
Çünkü yapma, mobilde öyle bir şey yok. Şunları da alalım.
Nükleer bomba şu.
Ve benim videoma kendi kafandan fikir atma kanka, yapmayı bilmiyoruz biz, nasıl yapalım. Araştırırsam belki bulursam onu da yapabilirim. Ben belki anket atarım, belki de yorumlarda atarsınız arkadaşlar.
Çağanların evinde öğrenmiştik zaten.
O bilgisayardan oluyor.
Yo, ben mobilden de oluyor.
Bu video tamam sus artık ya. Bu videonun da burada sonuna geldik. Dediğim gibi kameraya okuma atsam dur. E, bu videonun da burada sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi yirmi like arkadaşlar. yirmi like atana ben de ok atacağım. Tabi bu ok e, meleğin oku yani, iyi bir şey, iyi ok. Kuzu sen de gel. Neyse bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar ve bay bay.